Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir önceki bölümde gördüğünüz gibi ev yapmıştık. Ben o evi yaptıktan sonra biraz madene girdim. Bayağı bir aradım ve gördüğünüz gibi demir falan buldum. Biraz da tahta topladım. Evin zeminine tahta yaptım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir de arkadaşlar taş kazma. Yani her şeyimi taştan yaptım. Bu bölümde madene gireceğiz. Birinci bölümde de madene girmiştik. Azıcık girmiştik onda. Bunda bayağı madeni sömüreceğiz diyebiliriz. Hemen arkadaşlar ben buradan açacağım. Bir saat aramayalım. Bir de arkadaşlar hemen madene gitmeden ben topladığım demirlerle demir kazma yapayım. Belki çok şanslı olursak elmas falan belki bulabiliriz. Bir de ne olur ne olmaz yanımızda tahtamız olsun. Bayağı hemen girelim arkadaşlar. Bir de siz rahat görün diye arkadaşlar ben Night Vision gece görüş vereceğim. Yoksa siz göremezsiniz. Taşla kazacağım. Aha, direkt demir bulduk. Şansa. Bunları toplayalım. 11. kata ineceğim. Orada daha fazla elmas bulma ihtimali oluyor. Bir de böyle ineceğim arkadaşlar. Waypoint olmadığı için bir saat yukarı çıkmakla uğraşmayalım. Hemen inelim inelim inelim. Kaçıncı kattaymışız? 49'dayız. Arkadaşlar ben böyle bayağı kazıp geleyim. Şu kömürleri de toplayayım. Ben hemen alta doğru 11. katmana geldiğimizde videoyu başlatayım. Arkadaşlar ben bayağı kazdım. Burayı size göstereyim dedim. Bayağı kazdım. İkinci kazmaya geçtim. Bunun da canı bayağı azaldı. Bir tane daha kazma yaptım arkadaşlar. O neredeydi?
Onu arkadaşlar ben atmıştım bir yere. Neyse ona gerek yok. Hemen şu altını alalım arkadaşlar. Kaçıncı kattayız? 11. Tamam, burası 11. Şimdi arkadaşlar buradan dümdüz kazacağız. Hadi bakalım bir yerde elmas bulabilecek miyiz? Lapis bulduk. Büyü basar mıyız bilemem ama gene biraz toplayalım. Hop. Lav falan bulabilirsek güzel olur. Ben biraz bir de şöyle yana doğru gideyim. İnşallah yana doğru gidiyorum da inşallah şurada elmas çıkmaz, azıcık da istedim yoksa kafayı. Biraz da böyle gidelim. Ha, redstone. Biraz alayım. Çok işime yaramayacak çünkü. Redstone'la bir şeyler yapmayacağız. Şunları toplayalım. Tamam. 11. katta mıyız? 12'deyiz. Demir bulduk, alalım. Demirden zarar gelmez. Şunu kapatalım. Hemen arkadaşlar biraz daha kazalım. Bakalım karşımıza elmas çıkacak. Böyle bayağıdır kazıyoruz ama çıkmıyor. Şuradan kazacağım da 11. katın altında çıkmaz. Zaten görürüm de. Heh, redstone. Şunlardan biraz toplayıp ben yoluma devam edeceğim. Zaten kaç tane oldu arkadaşlar? <laughs> 49 tane oldu. Zaten redstone. Böyle bir şey yapmayacağımız için. Bu arada taş diyorum ya, demir kazma kırılacak. Arkadaşlar bayağıdır kazıyoruz. Bir 3 2 2 3 dakikadır kazıyoruz ve bayağı bir şey çıkmadı.
Heh, ben sizi de sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar ben bulabilirsem bulunca gelirim. Bulamazsam da zaten videoyu başlatıp söylerim. Bulursam söylerim arkadaşlar ben size. Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar bu arada ben bir Game Mode 3'e girdim baktım. Buralarda yoktu. Bayağı kazdım ama yok yani. Bayağı arkadaşlar, hatta şöyle göstereyim. Bayağı bayağı kazdım. Buradan sonra arkadaşlar bir Game Mode 3'e girip bakayım dedim. Lav gördüm. Biraz daha kazdım. Burada başlatmak istedim. Ve burada da şansımız da bol olabilir. Bu arada arkadaşlar ikinci demir kazma da kırıldı. Ben üçüncüyü yaptım. Ben yolda giderken bayağı bir de demir buldum. Onlarla yaptım. Neden hala 29 var demeyin. Arkadaşlar vallahi yok. Ben biraz daha arayıştan sonra gelirim. Arkadaşlar ben bir 15 dakika falan kazdım. Bu benim 5. kazmam falan. Bayağı bir de demir çıktı. Bakın hatta bayağı kazdım ben. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha önceki demirleri aldım. Ve bu benim 5. demir kazmam. Ve arkadaşlar bu videoya sanırım nasip değil, elmas bulamayacağız. Yani arkadaşlar yok ya, koskoca dünyada yok. Hayır, bir de en çok olduğu yerdeyiz. 11. katmandayız. Anlamıyorum ki arkadaşlar ya. Ya hayır, koskoca dünyada nasıl hiç elmas olmaz ya?
Ve lav bulduk. İnşallah bu lav iyi bir lavdır yani. Şeyler bulabiliriz. İnşallah güzel. Aha güzel alt. Ha, çok önemli değil bizim için ama. Bayağı da taşım oldu ya. Şu demirleri de alayım biraz. İşte almama rağmen 29 tane daha demir var. Bunları alıyorum. Hop. Ben şuradan gideceğim ya. Şansımı deneyeyim de. Yok burada bir şey. Hemen şurayı deneyeyim. Öldüm. Görmemiştim. Görmemiştim. Ah! Allah elmas bak, Allah elmas. Oh, sonunda şans yüzümüze güldü sonunda arkadaşlar. Ve bayağı bir elmas var. Ben bunları lava düşürme riski asla ama asla alamam. Oh be sonunda arkadaşlar ya. Vallahi neredeyse yarım saattir arıyorum. Ama sonunda bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar 6 tane elmas. Arkadaşlar buralarının yakınlarına bakacağım ben. Biraz bakıp geleyim. Buralarda da elmas ihtimali olma. Elmas olma ihtimali var arkadaşlar çünkü. Arkadaşlar geldim. Ben bayağı oraları kazdım ama orada o madende başka elmas bulamadım. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada önceki bölümde de söylediğim gibi bunun modlu survival versiyonu gelebilir. 1.7 onun. Ona çünkü bütün modlar var onda neredeyse. Ya da arkadaşlar beğendiğiniz bir ünlü YouTuber'ın mod paketi varsa onu önerin. Ben onunla da oynayabilirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir videoluk şansımız varmış biraz. 6 elmas. Çok güzel değil ama olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.